Arkadaşlar, çok kısa süre önce posta kutularımıza, Norveç'teki belediyelerin birçoğunda posta kutularımıza bu şekilde broşürler dağıtıldı. Afet, yangın, deprem, savaş gibi konularda devlet size yardıma gelene kadar hazırlıklı olmanızı istiyor. Evinizde bir takım hazırlıklar yapmanızı istiyor ve bu hazırlığa teşvik amaçlı bu broşürler dağıtılıyor. Bu konuda çok fazla soru geldiği için biraz inceleyip size anlatmak istedim. Ama <laughs> dışarıda çok soğuk, içeride göstereceğim. Arkadaşlar, bu şekilde broşürün içerisinde çeşitli afetler durumunda başımıza gelebilecek herhangi bir şeyde evimizde yardım gelene kadar kendimizi güvende hissedebileceğimiz, sıcak ve tok tutabileceğimiz bir şey hazırlamamızı istiyorlar. Bunların en başında da tabii ki hayat kaynağımız su var. Kişi başı 20 litre su bulundurmamızı istiyorlar. Ve büyük şeyler de olacağı için böyle öncesinde diyor iyi bir şekilde temizleyin ve temiz su doldurup soğuk su doldurup bırakın diyorlar. Norveç'in neredeyse <laughs> %99.9'u elektrikle ısınıyor evler arkadaşlar. Ve elektrik kesilirse bütün hayat durmasın diye bunun için yedekleme yapmamız gerekiyor. Norveç yenilenebilir enerjiye çok önem verdiği için çevre dostu olduğundan dolayı elektrikle ısınıyor ve evlerin tamamında neredeyse her şey elektrikle çalışıyor. Bu yüzden de herhangi bir elektrik kesintisi olması halinde evde sıcak kalabilmemiz ve yemek yapabilmemiz için bir şeyler bulundurmamız gerekiyor ve tabii ki ışık, aydınlatma için bir şeyler bulundurmamızı istiyorlar. Yemek depolamamızı istiyorlar. Kuru gıdalar olabildiğince ve konserve gıdaları. Norveç'te nakit geçmiyor gibi bir şey birçok yerde. Herkes kart kullanıyor. Bu nakit olayını daha önce anlatmıştım. Tekrar edeyim. Norveç hükümeti kara para aklamanın ve vergisiz çalışmanın önüne geçmek için, vergi kaçakçılığının önüne geçmek için böyle bir yöntem seçmiş. Çoğunlukla halkı kart kullanmaya teşvik ediyor ama elektrik çalışmadığı durumlarda kart da geçersiz olacak ve ödemelerimizi yapamayacağız. Bu gibi durumlarda yanınızda hani çok aşırıya kaçmayacak şekilde evinizde nakit para bulundurun diye bir öneride bulunmuşlar. Böyle bir liste hazırlamışlar. Kendiniz buradan listenizdeki eksikleri tamamlayabilirsiniz diyorlar. İşte herkesin aslında evinde bodrum katlarında bir sığınağı var. Ama bazıları bu sığınakları kapatıp yerine ev yapıp ya kiracı koymuşlar ya kendileri kullanıyorlar. Ama hala bazı eski evlerin içerisinde böyle sığınaklar, şeyler diyorlar. Bodrum katlarında var. Bizim de var hatta. İlk yardım ve hijyenle ilgili şeyler de bulundurmanız gerekiyor yardım gelene kadar size. Tabii ki radyo, Batarya, ısınmak için gaz lambası, gaz ocağı, bunlar da bulundurulması gereken şeyler. Bu şekilde bir broşür hazırlamışlar. Bence de çok ehemmiyet arz eden bir durum. Çünkü her an başımıza bir şey gelebilir. Hayat bu, ne olacağı belli olmaz. O yüzden bu konularda hazırlıklı olmamız lazım. Dünyanın en güvenli ülkesinde bile olsanız güvende değilsiniz sonuçta. Afetler karşısında hepimiz aciziz. O yüzden bence güzel düşünülmüş. Biz de hazırlığımızı yapacağız bu şekilde ve bodrumumuza koyacağız. Teşvik amaçlı güzel bir düşünce. Umarım. Arkadaşlar, size çekim yaparken telefonuma çok böyle dıt dıt diye sesler gelmeye başladı. Bakın, test uyarı, polisten gelen bir mesaj. Telefonlarımıza herhangi bir afet, savaş, yangın, deprem gibi durumda halkı bilinçlendirmek amaçlı böyle arada test yapıyorlar telefonlara. Gördüğünüz gibi size de göstereyim. Az önce geldi, ben de şaşırdım. Hem Norveççesi hem İngilizcesini göndermişler. Devlet uyarı birimi diye gösteriyor. Duyuyor musunuz? Duydunuz mu? Güneş de kendini göstermeye başladı artık yavaş yavaş. Çatıdaki kara bakar mısınız? <laughs> Sirenler hala çalıyor bu arada. Test yapıyorlar muhtemelen. Arkadaşlar, test bitti. Bir yaklaşık 10 kere falan herhalde sireni çalıştırdılar. Alarmı çalıştırdılar. Herhangi bir afet durumunda ya da savaş durumunda halkı bilgilendirmek ve bir alana toplamak amaçlı yapılıyor. Her sene test ediyorlar. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bu da onlardan biriydi. Arkadaşlar, hazır indirim varken biraz stokluk bir şeyler alacağım. Şunlar mesela doğranmış domates 10 krona düşmüş. Makarnalar 10 krona düşmüş. Biraz onlardan alayım dedim. Balıklar falan var. Konserve balık, onlardan da alacağım. Norveçliler vasa ekmeğini biraz abartmışlar. Resmen vasa ekmeği çılgınlığı var burada. Her çeşit, envai çeşit bulabilirsiniz. Bakar mısınız? Koca bir reyon. Fiyatları üzerinde görüyorsunuz zaten. Bunu kahvaltılarda ve öğlen yemeklerinde çok tüketilen şeylerden. Şöyle hazır olanları da var. İçerisinde böyle kreması sürülebilir, peyniri falan olanlar. İşte burada hazır gıdalar falan var. Şu Tunfisk dediği ton balığı. Balık falan alabilirsiniz. Bak, kebap şöt diyor ama içlerine bakın ne etinden yapıldığı. Yani kebap eti diyor. Köfte eti diyor. Yemeklik böyle hazır gıdalar var böyle. Afet yangın durumlarına hazırlıklı olalım diyoruz ya, yiyecek saklayalım. Mesela böyle yiyecekler falan var ama içeriklerini kontrol etmeniz lazım. Domuz var mı yok mu? Neye hassasiyetiniz var? Bilemediğim için alırken onu kontrol edip öyle almanız lazım. Yani kiminin gluten alerjisi var, kiminin laktoz alerjisi var. Şunu alın bunu alın diyemiyorum o yüzden. Ama konserve çeşitleri çok fazla.
Arkadaşlar şöyle iyot tabletleri de bulundurmamızı istiyorlar evde. Daha önce Ukrayna ve Rusya savaşı başladıktan sonra hemen hem okullarda hem kreşlerde hem de evlerde bulundurmamızı istemişlerdi. Herhangi bir nükleer saldırıda vücudumuz etkilenmesin, koruma olsun diye. Böyle bir tane alacağım ben de şimdi. Fiyatını da göstereyim, 159,90. Arkadaşlar şimdi videonun çok eskimesini istemiyorum. Bu kadar detaylı bir hazırlık şu an içinde yapamayacağım. Yaptığım hazırlıkları size göstereceğim. Zaten bu broşürün Türkçe hali de var. Linkini bulayım. Açıklama kısmına eklerim. Siz de gerekli hazırlıklarınızı ona göre yaparsınız. Yani bunlar alternatifler tabii ki, kendinize göre de hazırlayabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi hijyen, ilk yardım, işte bateri, powerbank falan da koyabilirsiniz içerisine. Çok mantıklı. Konserveler var, yiyecek gıda, su var. Onun haricinde un, şeker, tuz, makarna, o tarz şeyler var. Baharatlar konabilir. Su çok elzem dediğim gibi. Ben bunları bir hazırlayayım aşağıda ama hepsini tabii ki şu an yapamayacağım. Bir de bizim zaten iki tane kilerimiz var. Ekstradan aşağıya hepsini taşımaya gerek yok. Bu şekilde sormak istediğiniz şeyler varsa da yoruma yazarsınız. Dilim döndüğünce de cevaplamaya çalışırım. Hadi başlayalım. Şimdi bizim şimdi buradan aşağı sığınağa indiğimiz bir yerimiz var. Orayı göstereceğim size. Böyle bir yer. Yarı beton. Burası bayağı serin bir yer. Çünkü beton komple aşağısı. Hemen bizim evin alt katı. Şurası zaten bu taraf giriş, hol. Karşı taraf şeye denk geliyor. Oturma odasının altına denk geliyor şu tarafla ikisi. Bu tarafta bir odamız var yine. Genelde buradaki evlerin altında böyle hemen hemen her evin altında böyle beton bir sığınak gibi ya da bir bodrum katı gibi kullanılabilecek ya da böyle yapılıp döşenip kiraya verilecek alanlar var. Aynı zamanda burada suyumuz falan var. Şurada çeşmesi hazır. Oradan su geliyor. Giderler falan var. Şuradan zaten direkt dışarıyı görebilirsiniz. Diğer cam. Burası mutfağa denk geliyor. Posta kutuları falan şurada zaten. Burası evin önüne denk geliyor. Kapıya. Burayı böyle bir atölye gibi kullanıyoruz biz. Tuvalet yerimiz var ama yapılı değil. Şurada bir odada tuvalet için giderleri falan var ama orayı şu an biz ayakkabılarımızı falan koyuyoruz. Kullanmadığımız eşyaları orayı depo için kullanıyoruz ikisini de. Orası aslında tuvalet yapılabilir, giderleri falan mevcut. Tanklarımız burada. Böyle bir yer. Bir de biz buraya kendimiz oda yaptırdık. Onu da göstereceğim şimdi size.
Burada dipfrizimiz var. Bu odayı kendimiz yaptık. Yani eşimle babam birlikte yaptılar. Kayınpederim. Burası böyle betonarmeydi. Odaya çevirdik. Bu şekilde. Bir misafirimiz geldiği zaman da kalabiliyor burada. Zaten bu odayı da hani acil durumlarda kullanabiliriz diye de ekstradan döşeyeceğim şimdi. Burada iki tane yatak var. Onun haricinde ekstradan işte şunun içerisine nevresim takımıdır, yorgandır, yastıktır falan koydum. Burada ekstra kullanmadığımız bazı kıyafetleri çekmeceye koyacağım lazım olur diye. Allah korusun kullanmak zorunda kalmayalım inşallah ama yine de her duruma karşı hazırlıklı olmak amaçlı. Ve esasen bizim ara merdivende de benim bir kilerim olduğu için hepsini buraya taşımadım. Oradan buraya getirmek de çok basit bizim için. Ya tabii ani panik haliyle taşımak da zor olabilir, şimdi düşünüyorum. Bir afet yaşamadım ama yaşarsak o halde de taşımak zor olabilir ama en azından temel şeyleri buraya koyayım dedim. Çok abartmadan. İşte nedir? Undur, şekerdir, tuzdur, işte konserve gıdalardır, makarnadır falan filan. İşte enerji verecek şeyler tarzı almaya çalıştım. Biraz daha tamamlayacağım. İşte pilimizdir, çakmağımızdır, aydınlatacak mumdur, fenerdir, o tarz şeyleri de koyacağım. Kişi başı 20 litre su lazım. Suyum az tabii ki, burayı tamamlayacağız. İşte bir ocak koymamız gerekiyor. Her şeyimiz elektrikle çalıştığı için. Tava falan koydum buraya. Gazlı bir ocak alacağız. Onu aşağıya indireceğim. İlk yardım malzemeleri, hijyen malzemeleri önemli olan şeyler. İşte ıslak mendildir, tuvalet kağıdıdır. Onları atlamamak lazım. Buraya işte bir hijyen kutusu yaptım. Daha da şeyler gelecek. İlaçları koyacağım buraya. Hepsi tamamlanmadı. Çekmeceleri boşalttım. Onları tamamlayınca oraları dizeceğim sırayla. Bu şekilde. Onun haricinde sizin aklınıza gelen bir şey varsa yorumlara da yazın. Biz de kendimize eksiklerimizi tamamlayalım. Ama burası zaten şu an bitmiş değil. Video çok gecikmesin diye bu haliyle atayım dedim. Zaten broşürde neler tamamlamanız gerektiği yazıyor. Onu da detaylı çektim. Oradan da bakabilirsiniz. Biz neler hazırladık. Bu odayı en azından size göstereyim dedim. Ayrıca bizim şöyle bir odamız daha var burada. Öbür oda da böyle betondu komple. Bu tarz şeyler evlerin alt katlarında var. Bodrum katlarında sığınakları olanlar da var. Bizimkisi tam bir sığınak gibi değil ama en azından hani burası beton. Üst kat yansa bile aşağıya çok fazla sıçramayacak. İşte su kazanlarımız burada. Burada bir tane sobamız var. Hatta iki tane sobamız var. Isıtmak için burayı. Bacası falan çalışır durumda. Bunu bir ara yakıp denemek lazım.
Hatta <laughs> odayı kendimiz yaptığımız için bakın ahşap kesme makinemiz falan da burada. Burayı birazcık şey gibi kullanıyoruz, ardiye gibi kullanıyoruz. İşte boya malzemeleri şunlar falan. Buraları bir toparlamak lazım. Yapması da kolay oluyor. Zaten izolasyon malzemesini koyuyorsunuz. Sonra zaten bunlar birbirine geçiyor tahtalar. Tahtaları aldığınız zaman kendiniz döşeyebiliyorsunuz. Aslında bütün evi yapabilsek kendimiz bu alt katı kiraya da verebiliriz. Birçok kişi öyle yapıyor. Ama biz hani kendimiz gelen misafirimiz olduğunda bir oda daha açalım diye, hatta bize de bir ekstra yer olsun. İşte eşyalarımızı falan depoluyoruz. O yüzden şu an öyle bir şey girişmedik. Böyle arkadaşlar. Yani bu şekilde şimdilik biraz daha su getireceğim. Çok fazla maddi açıdan bana bir ayda külfet olmasın diye yavaş yavaş şeyleri tamamlayacağım, erzakları. İşte hijyendir, ilaçtır. O tarz şeyler eksik şu anda. Onları da indirmeyi düşünüyorum aşağıya. İşte biraz da kıyafet indireceğim, ne olur ne olmaz. Bir de en önemli şey bunları tarihlerine bakıp uzun süreli almak ve kontrol edip yenisini koymak gerekiyor. Bu rutin bir uygulama arkadaşlar. Savaşla alakası yok. Yanlış algılanmasın. Norveç'te her sene bu tarz şeyler yapılması açısından insanlar uyarılıyor. İşte teşvik ediliyor. Bir şekilde hazırlık yapın diyor vesaire. Biz de bu şekilde yapmaya başladık. Tamamladığımda tamamlanmış halinde gösteririm size. Bir de şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın böyle evlerin dışında, dış cephesinde büyük merdivenler bulundurmak zorundayız. Yangın olursa eğer üst katlara ulaşım kolay sağlansın diye her evin altında bu merdiveni bulundurmamız gerekiyor. Onu da göstermek istedim size. Hemen hemen her evin ön cephesinde ya da arka cephesinde ya da girişlerine yakın kısımda diyeyim ben size. Giriş kapısına yakın kısımda bu şekilde merdivenler oluyor. Onu da ekstradan söylemek istedim. Ben geldiğince bütün yapılan önlemleri hatırlatma ve bilinç kazandırmak için anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyorumdur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Norveç'teki birçok ev ahşap. Hatta mutfak tezgahlarına kadar ahşap. Şöyle göstereyim. Mutfak tezgahımız dahil ahşaptan yapılmış. Duvarlar gördüğünüz gibi komple ahşap. Şöyle yerden ısıtma sistemi var. Burası altında yerden ısıtma var. Elektrikle çalışıyor. Böyle elektrikli peteklerle ısınıyoruz ancak evlerin çoğunda bu şekilde şömineler var ve bunları yakabilmemiz için her sene itfaiyeden geliyorlar. Bunun arkası taş döşenmiş mi? İşte baca açık mı? Şömineden çıkan duman doğru akımla dışarıya çıkıyor mu? Odun yakıyoruz bu arada. Ve işte şöminenin kapağı düzgün kapanıyor mu? Açık kalıyor mu? Bunu kontrol ediyorlar. Ve bunu keyfiyen bile yakmak için kullansak Bunun yakma iznini almamız gerekiyor bizim burada. Onun haricinde evin içerisinde en az 2 adet yangın tüpü bulundurmamız gerekiyor. Evin içerisinde birisi de hemen bakın burada bizim elektrik panomuz var. Büyük bir elektrik panomuz var. Genelde yangınlar elektrik panosundan direkt çıktığı için hemen yakın bir yerde yangın söndürme tüpümüz var. Aşağıda bir tane var, evin içinde bir tane var, 3 tane var. Onun haricinde evimizin içerisinde yangın dedektörleri var. Bunları kontrol ediyorlar. Her sene pilini değiştirme günümüz bile var. Aralık ayında değiştiriliyor ve herkes o gün bu yangın dedektörlerinin pilini değiştiriyor. Kontrol ediyor çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bir tane de bu şekilde yatak odalarında var yangın dedektörü. Bazıları direkt itfaiye bağlı, sensörlü gidiyor. Bazıları değil. Sadece evin içindeki halkı uyarmak amaçlı kullanılıyor. Tavanlara kadar gördüğünüz gibi ahşap bu ev. Komple ahşap her yeri. Yangın riski çok yüksek. Çabucak yanmasın diye, Norveç'te çok fazla yangın çıkıyor. Çabucak yanmasın diye dış cepheye özel bir boya kullanıyorlar. Şu dış cephedeki boyaların hepsi özel bir kimyasalla boyanıyor. Çabuk tutuşmasın diye. Şu gördüğünüz dış cepheye ayrı bir boya kullanılıyor. Yangın riskini aza indirmek için. Bu kadar önlem alınıyorken yine de yangın çıkabiliyor. Allah korusun. Allah kimsenin başına vermesin. Ama bunlar önlenebilir şeyler. Bunları da size göstermek istedim. Ve her sene denetleniyor. Hepimiz denetlemeden geçiyoruz. Her ev denetleniyor. O şömineyi evin içerisinde yakabilmemiz için ekstra bir denetleme geçiriyoruz. Her sene itfaiye geliyor. Bu gerçekten bu bilinç oluşturulması gerekiyor her yerde ki insanların canları önlenebilecek hatalardan dolayı yanmasın. O yüzden göstermek istedim bu kısmı da. Daha önce bu tarz bir broşür geçti mi elinize bilmiyorum. Elinize geçtiyse yorumlara yazın. İsveç'te de dağıtılmış diye duydum böyle bir şey. Afetler konusunda hepimiz çok çok ama çok aciziz insanlar olarak. Evimizde mutlaka bir yardım çantamız, yardım gelene kadar bizi hayatta tutacak bir şeyler hazırlıkta olması lazım. Biliyorsunuz ki deprem ülkesiyiz. O yüzden de bunu hatırlatmak istedim. Hazır böyle bir broşür elime geçmişken. Dünyanın en güvenli ülkesinde bile olsak güvenli değiliz. Afetler, savaşlar konusunda hazırlıklı olmak zorundayız. Mutlaka hazırlıklarınızı siz de yapın. Ben de bu konuda biraz bilinç kazandırmak amaçlı çektim bu videoyu. Umarım ben de bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. Görüşürüz.